Protokol olmayınca yollar daha çabuk oluyor.
Evet, yedinci Gençler Rehber Zirvesi başlayacak az sonra. Ee, sayın basın mensuplarımızı da yavaş yavaş kenara alalım.
İzleyeceğiniz film Balıkesir Büyükşehir Belediyesi'nin iki bin on dört iki bin yirmi üç Stratejik Eylem Planını anlatmaktadır. Doğrudan ve dolaylı on bir milyar lira yatırım ve üç yüz yirmi beş bin kişilik istihdam hedeflendi. Sanayi, hizmetler ve lojistik sektörleriyle Kuzey veriliyor. Ekonomik. Turizme yönelik altmış dört noktada on beş turizm projesiyle doğrudan ve dolaylı yedi yüz milyon. Tarım ve hayvancılığa yönelik altmış üç noktada on altı tarım ve hayvancılık projesiyle doğrudan ve dolaylı üç yüz kırk milyon lira yatırım ve on bir bin kişilik istihdam. Binlerce dekarlık sulanabilir ve ulaşım. otuz yedi noktada on altı ulaşım projesiyle doğrudan ve dolaylı bir buçuk milyar lira yatırım ve bin dört yüz olacaktır. Geliştirilecek deniz ulaşımıyla iki etapta planlanan Küyükkuyu Edremit, Edremit Ayvalık hattı Bergama ile bütünleştirilerek yoğun bir turizm koridorulacaktır. otuz metre genişletilecek derede tekneler yüzdürülecek olup farklı fonksiyonları içinde barındırarak yirmi dört saat yaşaması hedeflenen parkta iki bin kişilik fuar ve kongre merkezi, dört bin beş yüz metrekare kapalı çocuk köyü, tabi cam, göl park, büyükşehir tanıtım merkezi, yürüyüş ve bisiklet yolları yer alacaktır.
Bu kitapçığa da özellikle ticaret odası ile birlikte yapmıştık. Güney Marmara'yı esas alan bir çalışma yaptığımızda gördük ki gerçekten burada e, bakir kalmış olmasını da özellikle dünkü gezilerden sonra bir daha e, hayretle görmüş olduk. Ama e, bunun nedenlerine baktığını da gözlerimizle görmüş olduk. Ben inanıyorum ki Sayın Başkanımızın buradaki projelerini de iki bin yirmi üçe kadar olan vizyon projelerini de izledikten sonra önümüzdeki beş
Bu zirve aslında ülkemiz için gerçekten de önemli bir konuyu işliyor. Bundan yaklaşık bir buçuk yıl önce Kasım iki bin on üçte Ankara'da katıldığım Kent Ekonomileri Forumu'nda şunları ifade etmiştim. Artık kentler ekonomimizin çok önemli unsurları haline geldi. Ülkelerin kalkınması için, ülkelerin gelişmesi için aslında kentlerin kalkınması, kentlerin gelişmesi gerekiyor. Kentler kalkınmadan da ülkenin kalkınmasından söz etmek mümkün değil. Bunun yanında daha büyük ve gelişmiş kentlere sahip olmak ekonomik gelişmeyi de hızlandırmakta. Yapılan araştırmalar şunu gösteriyor ki kentler büyüdükçe genellikle üretkenliğin yükseldiğini, bütün bunlar da üretimin ve toplumsal refahın artmasını beraberinde getiren unsurlar. Dünyada kentleşme trendlerine şöyle bir bakacak olursak, yirminci yüzyıl aslında bir kentleşme yüzyılı oldu. Birleşmiş Milletler verilerine dayanarak söylüyorum. bin dokuz yüz elli yılında dünya nüfusunun sadece yüzde otuzu kentlerde yaşıyormuş. iki bin on dörtte bu oran yüzde elli dörde çıktı. Bunlar dünya ortalaması. Ve iki bin elli yılında bu oranın yüzde altmış altıya ulaşacağı tahmin ediliyor. Yani iki bin elli yılı itibariyle dünya nüfusunun üçte ikisi kentlerde yaşayacak. bin dokuz yüz doksan yılında dünyada nüfusu on milyonun üzerinde olan şehir sayısı sadece on. bin dokuz yüz doksan yılı, çok yakın bir tarihten bahsediyoruz. Bugün itibariyle bu sayı yirmi sekize ulaşmış durumda. Yani dünyada şu anda yirmi sekiz kent on milyondan fazla insanı barındırıyor. iki bin otuz yılında bu sayının kırka çıkacağı tahmin ediliyor. Yani dünyada kırk şehir on milyonun üzerinde bir nüfusa sahip olacak. bir ila on milyon nüfusu olan şehir sayısında altı yüzü geçeceği yine tahmin ediliyor. Ne zaman için? iki bin otuz yılı için. Bütün bu veriler bize kentlerin hem ekonomik açıdan hem sosyal açıdan hem de kültürel açıdan ne kadar önemli olduğunu ve ileride de ne kadar önem kazanacağını gösteriyor. Birbirleriyle bir bakıma hem kardeşlik ilişkisi kuracağı ama tatlı bir rekabetin de olacağı bir dönem olacak. Türkiye'ye bakacak olursak, Ve içinde bulunduğumuz şehre, Balıkesir'e bakacak olursak, Balıkesir'in gerçekten çok önemli bir potansiyeli var. İstanbul, İzmir ve Bursa'nın çok yakınında, arasında, ortasında bir şehir. Ve hele hele özellikle yeni ulaşım projesi. İşte aslında bugün Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanımızın yoğun bir şekilde çalışarak ve adeta kopartarak buraya getirdiği bu zirve, bundan sonraki dönemde Balıkesir'deki belediyecilik anlayışının da en güzel sinyallerini şimdiden bize veriyor. Yatırım olmadan büyüme olmuyor. Yatırım olmadan istihdam olmuyor. İlla ki yatırım. Yatırım iki türlü. Bir, özel sektör yatırımı var. Bir de altyapı yatırımı var.
Yer alıyor. Bu arada e, Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanımız İbrahim Karaosmanoğlu bir e, telgraf çekmiş. Gelemediğimiz için e, önceden belirlenen program nedeniyle davetimize katılamadığım için üzgünüm. Selam ve saygılar.